Yakınlarımızı aradık. Cenazesini ya da sağ bulabilir miyiz diye. 11 gün bir süreç yaşadık. Yani o süreçte başlı başına yani bir rüya olarak kalsa, hani öyle gibi rüya olsun diyorum.
Sevgili izleyenler, Aksu TV ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. 6 Şubat programımızın yeni bölümüyle karşınızdayız. Bu hafta 6 Şubat programımızda Cüceli Mahallesi'ndeyiz. Yaşanan 6 Şubat felaketinde ailesini kaybeden Mehmet Tuzcu ile beraberiz. Yaşanılan felakette ailesini Ebrar sitelerinde kaybetti. Yaşamış olduğu o zorlu süreci bizzat kendisinden dinleyeceğiz. 6 Şubat programımız başlıyor.
Adım Mehmet Tuzcu. Depremde yakın akrabalarımı kaybettim. Annemi, babamı, kardeşlerimi, kuzenlerimi, amcamı, yengemi. Yani büyük derecede yakın akrabalarımı 6 Şubat depreminde kaybettim.
Bu depremi biz Ebrar sitelerinde yaşadık. Bir hafta öncesine kadar ben de orada oturuyordum. Yani ecelimiz gelmemiş. Biz bunu şahit olduk, gözlemledik. Yoksa bizim Ebrar sitesinde oturduğumuz binamız da depremde yıkıldı. Şimdi de Cüceli mahallemizde ikamet ediyoruz. Evimiz vardı burada. Buraya taşındık. O gece ben depremi Boğaziçi'nde bir evde yaşadım. Deprem olduğunu, yani yataktan bir anda hani uykuda yakalandık biz depreme. Bir anda deprem olduğunu hissederek yataktan fırladık. Tabii ama yani kendimizi, çünkü deprem çok şiddetliydi. Binanın 8. katında yani ayakta durmaya zorlanıyorduk. Hani artık bina yıkılacak mı, ne olacak mı diye. Ama depremin durduğunda hani hiçbir yerin yıkılmadığını düşündüm. Yani hiç konduramadım. Annemlerin ya da ne bileyim işte kuzenlerimin, ailemin bir hafta öncesine kadar benim de yaşadığım Ebrar sitesinin yıkılabileceğini hiç düşünmedim. Ta ki arabaya bindim, apartmandan aşağı indikten sonra yani bir 5 dakika sonra falan şeye ulaştım, Ebrar sitelerine. Çünkü aşağı çevre yolundan çok hızlı bir şekilde hani toz bulutunun içerisindeydi. Binaları şöyle uzaktan gözlemlediğim zaman dedim ya hani sislidir hava, kış günü, kar yağan bir o atmosfer. Hala yani çok ümitliydim. Hani babama da arıyordum ama meşgul çalıyordu. Şeyi düşündüm. Yani hani birileriyle görüşüyordur, bir şeydir. Ama oysa o anda kardeşlerim, diğer sağ kalan iki tane kız kardeşim var. Onlar da arıyorlarmış ya da bütün akrabalar arıyorlarmış. Aradığından dolayı meşgul çalıyor telefon. Ama hani konduramıyorsun gözünle görene kadar. Yani 5 dakika gibi bir kısa sürede apartmanımızın önüne geldim. Ve apartmanımızın tavanının asfaltla bir olduğunu gördüm. Babamların kaldığı apartmanın. Etrafa, yan tarafa baktım, kuzenlerim aynı şekilde. Yani büyük oranda yani yaşadıklarımı hissiyat olarak Rabbim kimseye yaşatmasın. Çok çok fena kötü bir atmosferdi. Yani binanın yıkılmış, insanların çığlıkları var. Öbür taraftan yani böyle binaların arasındaki boşluklardan çıkıp gelen, ayakları yalın, üstünde bir eşofmanla gelen insanlar var. Hani senden bir şey soruyorlar, ayakkabı var mı abi, bir şey var mı? Sen orada çok ciddi oranda çaresizsin.
Yani ailen enkazın altında. Bu şekilde şey yaşadım. Öbür taraftan yani neler yapabiliriz diye o yana koşturdum, bu yana koşturdum. Çünkü 60'a yakın akrabamın o Ebrar Sitesi bölgesinde oturuyordu. Hepsinin hemen hemen bir iki kişi harici binaları sağlamdı. Bir iki kişi, geri kalan hep yıkılmıştı. Yani çok büyük bir çöküş yaşadım. Ama Allah'a hamdolsun. Yani geri düşündüğümüz zaman Rabbim yani bizleri de korumuş. Orada biz de çıkarmış. Yani buna da inanmak lazım. Ecelinin gelmediği için yaşıyoruz yani şu anda hayatta ama biz de yoksa bir hafta öncesine kadar benim de binam çökmüştü. Orada olmuş olsaydım ben de yoktum şu anda. Belki ben de bu mezarlıktaydım. Böyle bir durum. O günün akşamında, pazar günü akşam annemleri ben ziyaret ettim. Babaannem de bizdeydi. Normalde o da köyde oturuyor ama 12 Şubat Kurtuluş Bayramımıza yani çocukluğundan beri çok böyle sevgisi olan, hani bu konuya çok şey gösteren birisiydi. Her sene Çete Bayramı, yani Maraş'ın kurtuluşunda şehirdeki evimize gelir, çetelere bakar. Yani etrafı izlerdi. Ona bir sevgi besliyordu. Öyle birisiydi. O da yine o hem de soğuktu zaten. Hani köydeki evinde soba falan olunca kaloriferli diye oradaki bizde o da misafirimizdi. O da orada rahmetli oldu. Babaannem de bizde kalıyordu. Onları ziyaret ettim. Yani o gün sanki annem bana çocuklarla ilgili falan çok nasihatlarda bulundu. Şeyde hep nasihatler etti. Sanki hep veda konuşmasıymış. Yani şimdi düşünüyorum. O gün akşamı hani babam bir çekyatla oturdu, konuştuk. Babaannem aynı şekilde, annem aynı şekilde. Yani onlarla, kız kardeşimle, yani hepsiyle o gün akşam vedalaşmışız yani. Ama bilemiyorsun yani sabahına deprem oldu. Bu şekilde şey yaptık. Ama Rabbim yani kimseye yaşatmasın. Bir de deprem öyle bir şey, insana hiçbir hatıra da bırakmıyor. Yani bir süre normalde birisi normal bir şekilde vefat etse evinde bir insanın, yani sonuç itibariyle ölüm herkesin başında. Bir hatırası kalır, bir şeyleri kalır, ne bileyim telefonu kalır, elbisesi kalır, bilgisayarı kalır. Yani deprem her şeyini alıp götürüyor. Hiçbir şeyine ulaşamıyorsun. Yani hiçbir bulamadık hiçbir şeylerini. Enkazda o şekilde kaldı. Ancak cansız bedenlerine ulaşabildik. Babam yaralı çıktı. Bir 30 gün gibi bir süre yoğun bakımda kaldı.
O da sonunda yani eceliyle Allah rahmet eylesin vefat etti. Ama Rabbim sabır da veriyor. Yani bu kadar kayba, yani düşünüyorum kuzenlerimle her gün orada beraberdik. Mesela birkaç gün öncesinde kuzenimle orada markette karşılaştık. Yani amcamın oğluyla. Ya işte taşınacağım falan abi, taşındım, şöyle böyle konular geçti işte. Ya dedi nereye gittin dedi, buradan gitmeseydin. Bak ne güzel dedi, burada aile ortamımız var. Hani karşılaş. Çünkü birbirimize çok bağlıydık. Yani bu nedenle de zaten aynı ortamlarda ev aldık. Aynı alanda bulunuyorduk. Böyle bir şeydi. Öyle de şey yaptık. Hani bana da biraz kırıldı yani sen dedin ama işte bilemiyorsun. Yani şimdi belki de sağ olsaydı yine ki de gitmişsin. Bak Mehmet böyle böyle oldu diyecekti. Orası öyle. Onun haricinde çok zor. Yani bu acı bizimle beraber gidecek. Ben bunun farkındayım. Yani bizimle beraber mezara kadar gelecek yani bu acı. Çünkü geçmiyor ama sabır veriyor Rabbim. Ancak buna inanıyorum. Öbür taraftan yani insan şey olunca bilmiyor. Yani kaybettim de diyemiyor. Yani yanından gitmeyince bilemiyor. Şimdi gerçekten zor bir şey. Yani kaybetmek yakınında babanı, anneni, kardeşlerini ya da yani birilerini kaybetmek, yakınından birilerinin eksilmesi, o zaman kaybettim diyorsun işte. Ha, demek ki hayatta kaybetmek buymuş yani. Yoksa normalde insan ticaret yapar, maddi bir şeyler kaybeder ya da bir arkadaşını, manevi dostunu kaybeder. Hani dostluğunu problem yaşar. Bunlar kaybetmek değilmiş yani. Gerçek kaybetmek başkaymış. Şimdi biz bunu yaşadık, gördük. Hani Rabbim kimseye yaşatmasın. Yani hepsi birbirinden güzel insanlar. Çok çok akrabalarımız, komşularımız. Yani o hepsini, her şeyi kaybettik. Burada 11 gün gibi bir süreç enkaz başında yani yakınlarımızı aradık. Cenazesini ya da sağ bulabilir miyiz diye. 11 gün bir süreç yaşadık. Yani o süreçte başlı başına yani bir rüya olarak kalsa, hani öyle gibi rüya olsun diyorum. Çünkü burayı hayatla bağdaştırırsan gerçekten çok zor. Yani yaşanmaz bir durum. O anları düşünüyorum. Enkazdan babam mesela yaralı çıkarttık. Çok ümitliydim. Ondan sonra 20 yaşında erkek kardeşim vardı. Ona ulaştıktan sonra zaten enkazlara da yaklaşamadım. Bir şey olmadı ama kenardan, kıyıdan acaba birilerine ulaşabilir miyiz diye şey yaptım. Mesela halam enkazdan sağ çıktı. O benim taşındığım binanın ikinci katında oturuyordu. Ben de 5. katından taşınmıştım. İkinci katında halamın o gün bir jandarma personeli bir abimiz dedi.
Ayşe teyze diye birisi var içeride deyince yani yine bir daha tekrardan bir daha bir ümitlendik. Böyle bir hal yaşadık. Yani düşündüğün zaman yani yine birilerinin sağ çıkmış olması da insanı ümitlendiriyor yani. O da gitmiş olsaydı yani teselli oluyor bir nevi. Şimdi onu da kaybetmiş olsaydım, beni de kaybetmiş olsaydım belki de hiç kimsemiz kalmayacaktı. Annemlerin oturduğu binada kız kardeşim oturuyordu. O gün onlar da kayınvalidelerine gitmişlerdi, Antepli eniştem. O da o şekliyle yani birçok mucizeler var burada. Hani büyük oranda sağ çıkarttığımız kimseler de oldu binamızdan. Yaralı çıkarttıklarımız da oldu. Hayatını hastanede kaybedenler oldu. Ama deprem çok başka bir şeymiş. Yani biz okuyorduk. İşte 99 depremi olmuştu Kocaeli tarafında. Onlara falan baktığımız zaman yani insanlara tabii bakıyordum hani şey, ama bu kaderin bir gün bizim de başımıza gelebileceğini depremi yaşayınca gördük. Yoksa yani insanlara üzülüyorduk ama ne kadar üzülebilirmişiz. Adam işte depremde mesela bir arkadaşım vardı, depremde babasını kaybetmiş. Çocuk babasız büyümüş. Yani 3 yaşındayken babası depremde kaybetti. Ben baktığım zaman diyordum hani çocuğa üzülüyordum ama ne kadar üzülebilirmişim. Şimdi baktığımız zaman insanın başına gelince çok iyi biliyor. Rabbim bir daha kimseye yaşatmasın. Yani acı bir senaryo. Ama Rabbim inşallah bizlere sabır versin. O gün biz depremi ilk gün yaşadığımızda yani ilk o enkaz alanına ulaştığımda sağa sola koşturmacalar oldu. Yani baktım çünkü bütün akrabalarımın apartmanı yaklaşık olarak o bölgede. Hepsine bir koşturdum, baktım bir şeyler yapabilir miyim? Hani bir sesini duyabileceğim biri var mı? Enkazın üstüne çıktım, bir şey yaptım. Ama hiç kimseden ses gelmiyordu. İş makinamız vardı bizim, kendi iş makinamız. Çünkü deprem daha yeni olmuştu. Sabahleyin yani sabah günaydınlanınca çünkü o şeyin insan bir durgunlaşıyor yani kafayı yitiriyor. Hani ne yapabilirim, ne edebilirim diye. Biraz kendime toparlayınca, kendime gelince iş makinamız vardı. Ona ulaştım, onu getirdim. Ama iş makinasıyla bile yani uğraşamıyorsun. Yani ulaşmaya çalışsam bile çok zorlu bir süreç. Ancak yani bir boşlukta falan bir sesi gelirse, babamın sesi geliyordu. Sese istinaden oraya çalışaraktan yani efendim işte balyozla, çekiçle, orada bulduğumuz demir parçalarıyla bir şekilde yani babama ulaşma fırsatımız oldu. Sesi geliyor diye. Yani sesi gelmemiş olsa hemen bir duvarın arkasında belki ama sesini duymadığın için hani iş makinesiyle müdahale etsen daha fazla zarar açacaksın, zarar ulaştıracaksın. Yani bir şekilde müdahale edebilir miyiz diye uğraştık.
10 gün boyunca orada 11 gün sürdü en son yakınımızı alana kadar. Bir şeyler yapmaya çalıştık kendi imkanlarımızla. Ama insan canını hani dişine takma tabiri var ya. Yani can dişe ancak o zaman takılırmış. Onu ben orada gözlemledim. Yani normalde insan işte ya canını dişe tak, işlem yap, müdahale et bir şeyler diyorlar ya. Öyle değilmiş. Yani oraymış. Canını dişe takmak bir akraban, ne bileyim bir annen, baban, bir kardeşin, yani öyle bir atmosferde olduğu zaman insan o zaman yapıyormuş yani. Bunların hepsini bu şekilde gözlemledim. Yani ben kendi vicdanım da rahat olması için insan vicdanen de kötü hissedecek. Yani bugün elimizden gelen neyse yapmaya çalıştık. Oradan yaralı çıkarabilir miyiz? Ya da sağ çıkarabilir miyiz? Ya da en son artık cenazemizi ulaşalım. Çünkü baktığımız zaman orada mesela yakınımızda cenazesini bulamayan insanlar oldu. Hani şu anda hala mesela kayıp olan insanlar var. Mahallemizde burada bir kardeşimiz var kayıp. Baktığımız zaman onların yani şeyi bulamamış olması daha zor, daha acı. Yani en azından bizim dua edebileceğimiz babamın bir mezarı var. Yani akrabalarımızın hepsinin bir mezarı var. Buna da hamdolsun. Öbür taraftan bir ümit bekliyorlar kaybolanlar. Acaba bir yerden çıkıp gelecek mi? Ümidi var insanların içerisinde. Yani insan eceliyle ölebilir. Biz de bunlara elhamdülillah Rabbimin şeyle inanıyoruz. Rabbim bir daha bir daha yaşatmasın abi. Biz ama vicdani boyutunda elimizden geleni yaptığımızı düşünüyorum ben.
Enkazda ben oraya geldiğim zaman bölgede oturan hiçbir tane akrabama en başta ulaşamadım. Amcamın binası vardı. Bir amcamın binası ayaktaydı ama amcam da orada kızına ulaşmaya çalışmış. Onun kızı da yurtta kalıyordu. O da bölgeden ayrılmış. Onun haricinde mesela halamlar vardı. Dedim halamlardan yani herhalde en yakınımızda duvar, yani benim binamda oturuyordu. Dedim onlardan hiç kimse kalmadı. Çünkü yan binada onun oğlu oturuyordu. Kendiler orada oturuyorlardı. Bir hemen yakın çevrede başka bir oğlu oturuyordu ama sonra onun oğlu geldi. En yakın gözlemlediğim şeye o geldi. Onunla sarıldık. Abi kimsem kalmadı diye çocuk feryat ediyordu. Bana sarıldı. Yani ben de aynı şekilde. Öbür taraftan hani gün ağarana kadar hemen hemen yani köyden insanlar gelmeye başladı mahallemizden oraya, akrabalarımızdan. Ama yani teselli oldu. Mesela o kuzenimle orada karşılaşmış olmam ya da ne bileyim onun sağ olduğunu bir görmüş olmam. Onu biliyorum hani benim ona, onun bana şey oldu. Öbür taraftan diğer kuzenlerim vardı. Diğer köyde oturan halamın çocukları. Onlar geldiler. Onlarla beraber işte neler yapabiliriz, ne yaparız diye. Teyzem çocuklarım, yani kuzenlerim geldi. Başka bölgede oturan, evler yıkılmayan. Çünkü bütün akrabam orada ben enkaz altındaydı. Yani hepsini orada şey yaşadık. Zaten o bölgede oturuyorduk. Hayrullah Mahallesi, Şazi Bey Mahallesi. Yani bu bölgede yıkım oldu. Bütün akrabalarımız da bizim burada oturuyordu. Yani şehrin daha çok yukarı kısımlarında oturan birkaç akrabamız vardı. Onlar geldiler. Ki öbür diğer bir tane amcamın oğlundan bir tane amcamın ailesi komple rahmetli oldu. Bir tek bir oğlu kaldı. Ben aynı şekilde tek bir oğlan kaldım. Halamın oğlu tek bir oğlan kaldı. Diğer bir tane büyük amcam var. O amcam sağ. O da bütün çocuklarını kaybetti. Tek bir oğlu kaldı. Yani bizim şeyimiz, acımız çok fazla ama Rabbim bize sabır veriyor. Hamdolsun. İnşallah mücadeleye devam edeceğiz. Onların bıraktıkları emanetlere sahip çıkmaya devam edeceğiz. Yani yavrularımızı hep kaybettik, şey yaptık ama Rabbim bizlere sabır versin inşallah. İnsanlardan da bizlere dua bekliyoruz. Onların dualarına ihtiyacımız var. Yani bizi izleyen herkesten dua istiyoruz. Rabbim nasip ederse ayakta durmaya da biz de devam edeceğiz yani. İnsanların dualarından aldığımız güçlerle.
Depremden sonra biz artık hayırlı bir ölümü bekliyoruz. Yani ben şahsi kendi fikrim, hiçbir şeyden insan yani dünyanın boş olduğunu şu anda çok çok iyi farkına vardım abi. Önceden bir hayal dünyasında yaşıyormuşuz. Yani dünyanın her şeyi insana hoş geliyormuş. Ama dünya böyle bir dünya değilmiş. Dünya sınav dünyasıymış. İnsanın yani yakınları gittikten sonra artık şeyi bitirdik yani. Dünyadan manevi bir beklenti hani şey değil yani, böyle maddi bir ya da madden bir şey yok yani, işte benim bir arabam olsun. İnsanlar mesela bundan önceki deprem 6 Şubat öncesinde insan seviniyordu. Yani bir mal aldıysa, bir evi varsa, efendim bir şeyi varsa, arabası varsa, tarlası varsa, yani dünyavi olarak bir varlığı varsa seviniyorduk yani. Buna ben de dahilim. Hepimiz böyleydik biz. Ama bizim için 6 Şubat sonrası dünyevi olarak hiçbir beklenti kalmadı. Hayırlı bir ölüm nasip etsin Rabbim bizlere inşallah. Çünkü inanıyoruz ki ölüm var. En yakınımızdaki insanlar hepsi dibimizden ayrıldı gitti. Hayalleri olan insanların hepsi gitti. Demek ki hayal bir yere kadarmış. Şimdi bundan sonra gerçekleri biz yaşadık. Gerçekleri gördük. Rabbim inşallah bizlere sabır nasip etsin. Bize yapacağımız abi dediğim gibi çok şey değiştirdi. Yani dünyevi olarak hiçbir beklenti yok. Bir dua götürebilir miyiz arkamızdan? Birilerine dua ettirebilir miyiz? Şu anda tek gayem, benim şahsi amacım bu. Aynı şekilde yani sağ kalan akrabalarım var. Onların da fikirleri bu yönde. Çünkü beraber biz de istişare ediyoruz. Bir şeyler yapıyoruz. Önceden bayramlar mesela, bayramları yaşıyoruz. Bayramlar gerçekten önceden bayrammış. Yani hiçbir yakınını kaybeden ancak o zaman bilirsin. Yani bilememişiz. Önceden bayramda ne bileyim işte seviniyorduk, bayramı yaşıyorduk. Ama şimdi bayramlar bizim için normal sıradan bir günmüş gibi. Yani acıyla dolu öyle geçiyor abi.
Bu konu mesela keşke diyorum bu yaşadıklarım bir rüya olsa, bir hayal olsa da geriye dönsem de bu hani olayların farkına varsam diyorum ama biliyorum bu gerçek ya Murat abi. Geçmeyecek. Bizim de mezara kadar gidecek bir gerçek bu yaşadıklarımız ya. Yoksa onları da düşünüyorum. Yani keşke bu yaşananlar başından beri 6 Şubat, 5 Şubat gecesinden beri şu ana kadar yaşadığım bir hayal olsa da tekrardan geriye dönebilsem. Hani bunu da ona göre hayatımda dizginleyip o şekilde yaşayabilsem diye ama gerçek abi bu hayal değil ya. Hepsinin hayalleri vardı. Yani pazartesiye mesela erkek kardeşimle bir hayalimiz vardı ama uyanamadı. Pazartesi sabahı o hayallerin hepsi şeyde kaldı. Yani kız kardeşim mimardı, 23 yaşında kız. O üniversiteyi yeni bitirmişti. Yani iş kuracaktı, bir şeyler yapacaktı. Hep bir hayalleri vardı. Babamın hayalleri vardı. Yani annemin, kuzenlerimin hepsinin tek tek ayrı ayrı hayali vardı. Ama Rabbim hepsinin mekanlarını cennet eylesin. Hepsi yarım kaldı. İnşallah Rabbim bizleri ahirette birleştirsin. Tekrardan kavuştursun. İnşallah bizlere şefaatçi olmayı nasip eylesin. Cennetine koysun Rabbim bizleri inşallah. Hepimizi. Yani temennimiz bu şekilde Murat abi. Hayalleri hepsinin ayrı ayrı hayalleri vardı. Şeyleri vardı ama hepsi yarım kaldı ya. Bütün hikayeler yarım kaldı. Yani unutamadığımız her anını unutamıyoruz abi. Yaşadığımız çünkü bütün insan annesini, babasını, kardeşleriyle beraber doğuyor. Beraber onların içerisinde büyüyor. Unutamazsın ki yani her anın abi, her anın, her an gözünün önüne geliyor. Her saniye şunu yapmıştık, bunu yapmıştık. Yani yutkunamıyorsun. İnsanın hani çok çok anlatılmaz şeyler abi ya. Ancak yaşayan bilirmiş. Depremde, tüm depremde hayatını kaybeden deprem şehitlerimize rahmet diliyorum ben. Hepsinin Rabbim mekanlarını cennet eylesin. Rabbim bir daha sağ kalan yakınlarımıza, bizlere, vefat edenlere böyle bir acı bir daha yaşatmasın. Rabbim inşallah bizlere de bu yaşadığımız sınavı, bu yaşadığımız acıları bize unutturmasın. Ders almayı nasip etsin vatandaşlarımızdan, kardeşlerimizden.
Sevgili izleyenler, 6 Şubat programımızın bu haftaki bölümünü Cüceli Mahallesi'ndeki mezarlıkta gerçekleştirdik. Haftaya farklı bir bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.